O an nihayet geldi. Evet, Kuruluş Orhan dizisi resmen başladı. İlk başta herkesin aklında aynı soru vardı. Osman Bey olmadan bu hikaye nasıl devam edecek? Fakat senaristlerin güçlü kalemi, oyuncuların etkileyici performansları ve nefes kesen savaş sahneleriyle dizi kısa sürede izleyicilerin kalbini fethetti. Daha ilk bölümlerden belli oldu ki Kuruluş Orhan, Selefi Kuruluş Osman'ı aratmayacak, hatta belki de onun mirasını daha da ileriye taşıyacak. Bu yeni dönem, yeni kahramanların ve yeni destanların çağı. Bu çağın adı Orhan Gazi. Kuruluş Osman dizisinde sevilen birçok oyuncu bu seride de yer alıyor. Ancak yeni gelen isimler performanslarıyla herkesi şaşırttı. Artık kurgu dönemi geride kaldı. Şimdi sahnede tarihin kendisi var. Çünkü Orhan Gazi'nin dönemi yalnızca Osmanlı'nın değil, tüm Türk tarihinin kaderini değiştiren bir çağ. Bu, beylikten imparatorluğa geçişin başladığı dönemdi. Her bölümde bir fetih, her sahnede bir mücadele var. Dizinin temposu o kadar yüksek ki izleyiciler gözlerini ekrandan alamıyor. Orhan Bey, Osman Gazi'nin büyük oğludur. Babası gibi cesur, adaletli ve ileri görüşlü bir liderdir. Tarihçiler onu hem savaşlardaki başarıları hem de devlet yönetimindeki bilge tutumu nedeniyle gerçek bir hükümdar olarak tanımlar. Onu canlandıran oyuncu da bu tarihi ağırlığı mükemmel bir şekilde yansıtıyor. Orhan Bey'in kararlılığı, cesareti ve sarsılmaz inancı dizinin merkezinde yer alıyor. Elbette karşısındaki düşmanlar da en az onun kadar zeki ve acımasız. Tıpkı Bizans valisi Nikola gibi karakterler dizinin gerilimini her bölümde zirveye taşıyor. Bursa'nın fethi dizinin en çok beklenen anlarından biri. Bursa, Bizans İmparatorluğu'nun en güçlü kalelerinden biriydi. Ticaret yollarının merkezi, zenginlik ve stratejik öneme sahip bir şehirdi. Osman Gazi hayatı boyunca Bursa'yı fethetmeyi hayal etmişti. Ancak hastalığı ilerleyince bu görevi oğlu Orhan'a bıraktı. Rivayete göre son nefesinde ona şöyle dedi: "Oğlum Orhan, Bursa'yı fethet, orayı payitaht yap ve adaletle hükmet." Orhan Gazi bu vasiyeti yerine getirdi. Şehri yakıp yıkmadan, halkına zarar vermeden akıllı bir stratejiyle fethetti. Bizans valisi, açlık ve susuzlukla zayıflayan ordusuyla teslim olmayı kabul etti. Böylece Osmanlı'nın ilk başkenti Bursa oldu. Dizide bu tarihi olay görkemli savaş sahneleri ve derin duygusal anlarla işleniyor. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Osman Gazi'nin son günleri de işleniyor. Tarihe göre Osman Gazi Bursa'nın fethi sırasında ağır hastaydı. Zaferi göremedi ama fetih haberini duyarak hayata gözlerini yumdu. Bala Hatun ise bu dizide yer almıyor. Çünkü tarihe göre Bala Hatun bin üç yüz yirmi dört yılında, yani Osman Bey'den iki yıl önce vefat etmişti. Bu yüzden onun yokluğu dizide tarihsel gerçekliğe sadık biçimde gösteriliyor.
Kuruluş Orhan'da bazı eski kahramanlara veda edeceğiz. Osman Bey'in sadık alpleri Boran, Cerkutay ve Alparslan Bursa'nın fethi sırasında şehit düşecek. Bu sahneler dizinin en duygusal anları olacak. Ancak yeni kahramanlar da sahneye çıkacak. Turgut Gazi, Akdemir Bey'in oğlu ve Abdullah Köse gibi tarihi figürler Orhan Bey'in ordusunda yer alacak. Ayrıca Selahaddin Eyyubi dizisinde Nurettin Zengi rolüyle tanıdığımız Mehmet Ali Nuroğlu, Kuruluş Orhan'a güçlü bir karakter olarak katılıyor. Bu dizinin kadrosuna büyük bir güç katacak. Orhan Bey yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda usta bir stratejisttir. Bursa'yı kılıçla değil, akıl ve sabırla fethetti. Şehri doğrudan kuşatmak yerine Bizans'ın ticaret yollarını kesti, düşmanı savaşmadan teslim olmaya zorladı. Bu olay Osmanlı'nın tarih sahnesine çıkışındaki en büyük derslerden biri olarak kabul edilir. Kuruluş Orhan hem tarih hem de kahramanlık dolu bir serüvenin kapılarını açıyor. Her sahnesi geçmişin izlerini bugüne taşıyor. Bu dizi sadece bir devam hikayesi değil, bir milletin yeniden doğuş destanı.